Ankara'da, şehrin tam kalbinde, her gün binlerce insanın önünden geçtiği ama kimsenin dönüp bakmaya cesaret edemediği bir yapı bilir misiniz? Dışarıdan bakıldığında diğerlerinden farksız eski püskü bir apartman. Ama duvarlarının arasına sinmiş öyle bir lanet var ki, ODTÜ'de okuyan iki genç kızın bir gece yarısı ayininden sonra sırra kadem bastığı, sadece o binayı vuran garip bir depremle bütün camlarının tuzla buz olduğu ve o günden beri kapısına kilit vurulan 129 No'lu apartman. Biz o kapıyı açma aptallığını gösterdik ve hayatımızın en karanlık gecesini o duvarların arasında yaşadık. Bu, o gecenin hikayesidir. Geri dönebildiğimize şükrettiğimiz o lanetli gecenin. Benim adım Mustafa. Üniversite yıllarım çoğunuzunki gibi dersler, sınavlar ve arkadaşlarla yapılan anlamsız ama bir o kadar da eğlenceli maceralarla geçiyordu. Ekibimiz 3 kişiydi. Ben, her şeye mantıkla yaklaşmaya çalışan ama içten içe en çok korkanımız olan Elif ve grubumuzun cesur, daha doğrusu gözü kara lideri Mert. Mert paranormal olaylara, şehir efsanelerine özel bir ilgi duyardı. İnternette saatlerini bu tür hikayeleri araştırarak geçirir, sonra da gelip bize anlatırdı. İşte 129 No'lu apartman efsanesini de diline dolayan oydu. Bir akşam Bahçeli Evler'deki favori kafemizde otururken konuyu yine açtı. "Çocuklar," dedi gözleri tehlikeli bir şekilde parlayarak, "129'u biliyorsunuz. 2009'daki o olay. İki kız en üst katta mumlarla bir şeyler deniyor ve sonra ikisi de ölü bulunuyor. O gece sadece o apartman sallanmış. Deprem olmuş gibi. İçeri girenler tarif edilemez bir koku ve kendi kendine kırılan camlardan bahsediyor." Elif gözlerini devirdi. "Mert, yine mi o saçma sapan internet hikayeleri? Alt tarafı terk edilmiş eski bir bina." Mert güldü. "Saçma mı? O zaman bu gece oraya gidip bize bu saçmalığı kanıtlamaya ne dersin?" Bu bir meydan okumaydı. Elif'in ve benim gözlerimizin içine bakıyordu. Gençliğin ve cehaletin verdiği o aptalca cesaretle hep bir ağızdan kabul ettik. O an bilmiyorduk ama o evet kelimesiyle kendi cehennemimizin kapısını aralamıştık. Gece yarısını biraz geçe Mert'in eski arabasıyla apartmanın bulunduğu sokağa girdik. Sokak lambalarının cılız ışığı 129 No'lu apartmanın kararmış, yorgun yüzünü aydınlatıyordu. Diğer binalar hayat doluyken o sanki canlı bir organizma gibi ölümü ve çürümüşlüğü soluyordu.
Arabadan indiğimizde yüzümüze vuran soğuk hava, yaz gecesi olmasına rağmen içimizi titretmişti. Apartmanın paslı demir kapısı kilitliydi. Ama Mert hazırlıklı gelmişti. Yan taraftaki aralıktan, kırık bir bodrum penceresinden içeri sızdık. İçerisi zifiri karanlıktı ve ağır bir koku genzimizi yaktı. Bu, bildiğiniz rutubet kokusu değildi. Sanki çürümüş etle yanmış ada çayının birbirine karıştığı, mide bulandırıcı, tarif edilemez bir kokuydu. "Aman Allah'ım, bu koku da ne?" diye fısıldadı Elif, ağzını kapatarak. Telefonlarımızın fenerlerini açtık. Işık hüzmeleri havada dans eden toz zerreciklerini ve örümcek ağlarını ortaya çıkardı. Merdivenlere yöneldik. Her adımımızda çürümüş ahşap basamaklar acı bir şekilde gıcırdıyordu. Birinci katı geçtik. İkinci kat. Her katta sanki hava daha da soğuyor, koku daha da keskinleşiyordu. Üst katlardan sanki bir şeyin sürüklendiğini andıran hafif bir ses duyduk. Duraksadık. Birbirimize baktık. "Duydunuz mu?" dedim titrek bir sesle. Mert, "Sakin olun," dedi. Ama onun da sesi pek cesur çıkmıyordu. Eski bina, rüzgardandır. Ama dışarıda yaprak bile kımıldamıyordu. Korku damarlarımızda yavaş yavaş gezinmeye başlamıştı. Yine de devam ettik. Hedefimiz en üst kattı. Olayın yaşandığı o lanetli daire.
En üst kata vardığımızda koridorun sonundaki dairenin kapısının aralık olduğunu gördük. 129. Paslı metal plakanın üzerindeki rakamlar bize adeta sırıtıyordu. Koku artık dayanılmaz bir hal almıştı. Mert yavaşça kapıyı itti. İçeri adımımızı attığımız an tüylerim diken diken oldu. Sanki görünmez bir buz duvarından geçmiştik. Dairenin içindeki hava dışarıdan 10 derece daha soğuktu. Eşyalar darmadağınıktı. Sanki bir boğuşma yaşanmış gibi. Ama salonun ortası, orası bomboştu ve yerdeki parkelerin üzerinde kararmış dairesel mum lekeleri duruyordu. İşte ayini burada yapmışlardı. Elif, "Ben daha fazla dayanamayacağım, gidelim buradan," diye yalvardı. Tam o anda arkamızdaki koridorda bir pencere sanki birisi taş atmış gibi büyük bir gürültüyle patladı.
Hepimiz çığlık atarak yerimizden sıçradık. Oraya koştuk ama koridorda kimse yoktu. Kırık cam parçaları her yere saçılmıştı. Kalbim göğüs kafesimi delercesine atıyordu. Geri dönüp daireden çıkmak istedik. Ama salonun ortasında duran eski, ahşap bir sandalye sanki görünmez bir el tarafından itilmiş gibi yavaşça hareket etmeye başladı. Gözlerimiz dehşetle açılmış, dona kalmıştık. Bu rüzgar değildi, bu hayal değildi. O evde yalnız değildik.
Sandalyenin hareket etmesiyle birlikte binanın temellerinden gelen derin bir uğultu duymaya başladık. Zemin ayaklarımızın altından kayıyordu. Bu, 2009 gecesi yaşanan o depremin aynısıydı. Duvarlardan çatlama sesleri geliyor, tavandan sıva parçaları dökülüyordu. Dengemizi kaybedip yerlere düştük. Odanın içindeki küçük sehpalar, vazolar havada uçuşuyordu. Ve sonra o sesleri duyduk. Duvarların içinden gelen acı dolu, boğuk kadın çığlıkları. Dehşet içinde sürünerek daireden çıkmaya çalıştık. Tam kapıya ulaştığımızda salonun ortasında mum lekelerinin olduğu yerde iki tane kara gölgenin belirdiğini gördüm. İnsan formundaydılar ama vücutları duman gibi dalgalanıyordu. Başları doğaüstü bir açıyla arkaya doğru yatıktı ve onlardan gelen çığlıklar kulaklarımızı sağır edecek cinstendi. Mert, "Kaçın!" diye bağırdı. Elif'in kolundan tuttuğum gibi kendimi koridora attım. Merdivenlere doğru koşarken arkama baktığımda Mert'in bir an duraksadığını gördüm. O gölgelerden biri ona doğru uzanıyordu. Bir çığlık duyuldu ve sonra merdivenlerden aşağı deli gibi koşmaya başladık. Her basamakta bina daha çok sallanıyor, duvarlardan gelen fısıltılar ve çığlıklar beynimizin içinde yankılanıyordu. Sanki apartman canlanmış, bizi yutmaya çalışıyordu.
Kırık bodrum penceresinden kendimizi nasıl dışarı attığımızı hatırlamıyorum. Temiz havayı ciğerlerime çektiğimde sanki yeniden doğmuş gibiydim. Elif yanımda hıçkırarak ağlıyordu. Arkamızı döndüğümüzde 129 nolu apartman sessiz ve karanlık bir şekilde yerinde duruyordu. Sanki az önce içinde kıyameti yaşayan biz değilmişiz gibi. Mert. Mert yoktu.
Polisi aradık. Bir şeyler geveledik. İçeri gizlice girdiğimizi, arkadaşımızı kaybettiğimizi anlattık. Bize inanmadılar tabii ki. Ama yine de bir ekip yolladılar. Apartmanı didik didik aradılar. Mert'ten hiçbir iz bulamadılar. Ne bir kan izi, ne bir boğuşma belirtisi. Sanki Mert o apartmanda buharlaşıp yok olmuştu. O, kayıp ilanlarındaki bir fotoğraftan ibaret kaldı. O geceden sonra Elif bir daha asla eskisi gibi olamadı. Tedavi görüyor. Ben mi? Ben her gece aynı kabusla uyanıyorum. O kara gölgeleri, o çığlıkları ve Mert'in dehşet dolu yüzünü görüyorum. Bazen yalnız kaldığımda burnuma yine o çürümüş et ve adaçayı kokusu geliyor. Size tavsiyem, bu tür efsanelerden uzak durun. Merakınıza yenik düşmeyin. Çünkü bazı kapılar açıldığında bir daha asla kapanmaz. Eğer siz de benim gibi bu tür olayların peşine düşmekten kendinizi alamıyorsanız, en azından hazırlıklı olun. Hüddam YouTube kanalına abone olarak birbirinden korkunç ve gerçek hikayeleri dinleyebilirsiniz. Ama asla unutmayın. Araştırmakla o dehşeti bizzat yaşamak arasında çok kalın bir çizgi vardır. Biz o çizgiyi geçtik ve bedelini en ağır şekilde ödedik.